Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eksto. Bugün Squad Busters'a çok çılgınca bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen dükkana giriyorum. Başlangıç paketini satın alacağız. Ben hemen iki dakika ödeme yapıp geliyorum. Şu an başlangıç paketini satın alıyorum. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi artık hazırsınız. Satın alma işlemi başarılı diyor. Okey diyoruz. Tamam diyoruz. Ve altmış tane Greg bebek geldi. Domuz bincisi geldi. altmış tane. altmış tane de barbar geldi. Bakıyorum sandık bileti yirmi beş bin altın temiz. Temizden aldık kardeşim. yetmiş bin altınımız oldu şu an. Hemen bir takıma geliyorum. Barbara geliyorum. yetmiş yedi on üç tane daha olursa, evet. on üç tane daha olursa arkadaşlar Barbara artık e, süper üçüncü seviyeye yükseltmiş olacağız. Onun için biraz daha Barbara kasmam gerekiyor benim. Hadi biraz oyun oynayalım. Başla kardeşim. Oyna kardeşim. Barbara üçüncü seviye yapacağım. Onun da videosunu çekerim. Muhtemelen. Evet, come on man. Neyle başlıyoruz? Neyle başlıyoruz? Şu an Greg falan vermedi. Greg verseydi Greg'le başlayacaktım. Veya Goblin'le başlayabilirdim arkadaşlar. Şu kutuyu da kıralım hemen. Kutuyu da kır kardeşim. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Şuraya bomba atalım. Seri bombalarımızı hızlı hızlı kullanalım. Hızlı hızlı altınlarımızı toplayalım. Buraya gelelim. Bakalım ne verecek bize. Ee, Goblin alalım. Goblin almamın sebebi arkadaşlar, oyunda erkenden altın kasıp e, takımımı güçlendirmem gerekiyor. Geliyorum. Ama burada burada adam var. Hiç uğraşmaya hiç uğraşmaya gerek yok. Biraz biraz benim biraz güçlenmem gerekiyor. Goblin alalım. Goblinimizi füzyonlu füz, füzyonladık, füzyonladık. Hiç uğraşma bende kanka. Ben hiç uğraşma. O bu bu kaç? yirmi bir altı yirmi bir altınımız var. Koş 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 koş. Bakalım burada barbar varsa barbar alacağım. Barbarda füzyon oldu. Barbarımızı da füzyonladık. Ne çabuk hemen oldu lan, bu kadar hızlı öleceğimi düşünmemiştim. Benim şuradan ya Greg bulsaydık iyi olurdu. Greg'de şey nedir onun adı? Ee, ağaçları kırardık. Benim kaç tane goblinim var? Ya goblin şey yapmayacağım. Ne yapacağım? Sıhhiye. Sıhhiye geliştireceğim. Benim buradan çıkmam lazım. Biraz daha merkeze doğru gidebiliriz. Ee, şey kasamadım. Nedir onun adı ben? Elmas kasamadım. Biraz hem elmas kasalım, biraz hem altın kasalım. Geliyorum. Geliyorum. Scooby-Doo. Scooby-Doo. Hop. Kanka hiç, hiç uğraşma benimle. Hiç uğraşma benimle. O burada var ya, o acayip mevzu var ha. Ha şunu ben şu şurada şu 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 bunun adı ne? Goblin mi?
Hadi kardeşim hadi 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 hadi. Oğlum bunlar bunlar tekme falan atıyor ya. Bunları toplayalım seri. Aa, açalım. Cadı. Destansı cadıyı aldım. Gel bakayım sen, gel bakayım buraya. Hop devam devam. Benim hızlı hızlı altın kasmam lazım. Son bir dakika muhtemelen şey yaparız ya. Ama benim füzyon yapmam lazım. Şu an benim neden iki tane var? Şu aşağıdaki ne, cadı mı? Şu an altın kasamıyorum. Yani kırk, kırk altın lazım sandık açabilmek için. Füzyonlamam lazım ki sandığım değeri düşsün. Gel bakayım, gel bakayım. Hop açalım bunu. Sıhhiyeci alayım. Sıhhiyeciyi füzyonladık mı? Evet. Sıhhiyeciyi de füzyonladık. Mükemmel oldu. Şu an çok iyiyiz. Devam edelim. Gel bakayım. Siz gelin bakayım burada. Ne, neyin kavgasını yapıyorsunuz bakayım siz. Gel bakayım, gel bakayım, gel. Şunları da, şunları da alalım. Acaba buradaki mevzuya dalsam mı ya? Oo, ben var ya şuradan bir olay çıkartır mıyım? O bomba patlattı. Ben burada bayağı bir zarar görmeye başladım. Benim bir, bir, bir tık büyümem lazım. Aa, ben çok elmasta geri kaldım. Birazdan şey olacak. Nedir onu? İyileşmeyi aldık. İyileşme şeyi niye gelmedi lan? Kalp niye gelmedi bana? otuz bir. Ha, altın alalım. Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Okçu kraliçe alalım. Hop elmaslar dağılıyor. Topla topla topla, elmas toplamam lazım. Elmasları at, at kanka, elmasları at. Elmasları at kardeşim. Oğlum bunlar siz ne ara yetmiş küsür tane şey topladınız ya. Burada bunlar birbirlerine dalıyorlar. Gel gel. O topla topla, elmasları topla, elmasları topla oğlum. Oğlum elmasları bana da bırakın lan, otuz tane elmasım var. yirmi altı taneye kaldı. Benim o bir, bir yerde mevzuya dalmam lazım ya. Ya bakayım ben bunu, bundan bunu döverim ha. Kaçmasa döveceğim de kaçıyor. Gel la buraya. Oha. Ben şuradaki olaya dalarım bu arada. Allah ne verdiyse dal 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 dal. Dal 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 dal. Lan oğlum ben, ben eriyorum, ben eriyorum. Oha hepsi birden bana daldı. otuz altınım kaç. Kaç. Neyse otuz iki. Oğlum şey, hiç elmas toplayamadık ya. O bir kötü oldu. Devam edelim. Kaç? Yedinciyiz oğlum ya. İlk beşe de giremedik. Benim seriden şeyleri güçlendirmem lazım ya. Karakterlerimi güçlendirmem lazım. Aa, sekiz serim varmış. Seriyi bozmamak için mecbur üç bin altın kullandım ha. Mecbur kullandık. Ender bakalım ne çıkacak. Hop. Ver barbar ver. Barbar ver. Domuz binicisi çıktı ya. Bakayım bunları bir geliştirebiliyor muyum ya? Domuz binicisini yükseltebiliyor muyum? Hı, on tane olmuş. Bunu evrimleştirelim. Enerji toplayalım biraz. Ha, domuz binicisi. Bunu evrimle... Oha, evrimleştirelim bunu da. Bunu da evrimleştirelim sonuna kadar. Tamam. Evrimleştirdiklerimi evrimleştireceğim.
Yeni dünyaya ulaştın. Shelly, Nita, Şifacı, Bo. Güzel. Yine, yine bir sürü bir şeyler açmaya başladık arkadaşlar. Ben takıma geleyim. Şu yükseltebildiklerimi yükselteceğim. Bu arada Barbar'ı üçüncü seviyeye ulaştırmam için söylediğim gibi size on üç tane daha e, barbar bebeğine ihtiyacım var. Şu an on üç tane barbar bebeğim yok. E, dükkana geleceğim. Günlük teklife geleceğim. E, neredesin? Ha, ücretsiz şunu alabilir miyim? Tamam, bunu da aldık. Burada barbar bebek yok. Bunu yenileyebilirim. Teklifi yenileyebilirim. Teklifi yenileyebilirim normalde iki bin beş yüz altına ama gerek yok. Çünkü bir buçuk saat sonra kendiliğinden yenilenecek. Onu bekleyeceğim. Yenilendiği zaman barbar bebek gelirse barbar bebekleri alıp üçüncü seviyeye ulaştırmış olacağım. O zaman hadi bir oyun daha daha şu kitaptan görevleri alalım. Okeyleyelim. Oynayalım abi hemen yeniden hemen seriden yeni bir oyuna girelim. Kılık değiştirenler. Hop abi yine bana barbar ya da şey vermedi ya. Barbar diyorum ya, nedir onun adı? Grek ya da Goblin vermedi. Bakalım buradan bir şey verecek mi? Kal ya yine bir şey vermedi ki ya. Bana oyun başı biraz böyle şey gelmesi güzel oluyor. Şunları toplayalım ha. Elmaslarımızı alalım. Buradan sandık çıkacak. Sandığı alacağım. Kol, aa, kolu füzyonladık. Güzel oldu bu. Toplayalım seriden altınlarımızı. Hop alalım hemen şuradan bir sandık. Ne çıkıyor? Goblin alacağım. Goblin. yedi tane altınımızı aldık hemen. Hop hop. Aa oğlum. Benim full goblin'e dönüştürdü. Ne alacağım? Sıhhiyeci alalım. Hep, hepsi sıhhiyeci oldu. Her sandık açtığımda bütün karakterlerim aynı şeye dönüşüyor. Bu çok çılgınca bir şey. Oyun başı full goblin falan alıp e, altın kasıp ondan sonra şey yapabilirim. Oğlum ben bu kajıyla vakit kaybetmeyeceğim. Şuradan sandığa gideceğim. Ve goblin alacağım. Benim goblin alıp o, şu altınları topla. Altınlarımı çalma lan. Hop buradan bir şeyler al. Ne alalım? Ee, şunlar barbar alacağım ya. Aynen hadi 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 fightlayalım gel. Gelsene. Gel. Şuradan ne alacağım? Goblin alacağım. Oy altınlara bak. Kanka bir yürü git, bir yürü git ya. Yürü git, bomba bomba atma oğlum, uğraşma benimle ya. Aptal mısın? Kanka bak. Bir git gözü. Oha!
Şimdi buradan ne alabiliyoruz? Barbar. Gel. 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 Fightlayalım gel. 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 Aa bak keşke oğlum yanlışlıkla barbar kral almadım ya. Gel gel. Fightlayalım gel. Bir kovalıyordun beni. Gelsene. Neyse hiç uğraşmayacağım.
Eight players remaining.
Bak şurada ne var? Ne var? Bana barbar ver ya. Öfke öfke öfke. Dal. Dal hadi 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 gel. Hadi.
Dominance.
Ee, salak salak bana dalıyor ya. Sanki dövebilecek. Sandık.
Players remaining.
Ücretsiz sandık. Domuz binicisi Ender. Domuz binicisini biliyorum arkadaşlar. Wow, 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 dal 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 dal. Yalnız ben bir şey diyeyim mi? Ben çok gelişemedim ha. Kaç saat oğlum benim bayağı elmasım az ya. Ben buradan ne çıkartırım? Domuz binicisinden devam ya. Ha, el, sandık. Şuradan sandık aç. Destansı bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı ya. Oğlum. Buna bak bari. Zar atmak zorunda kaldım ya. Tavuk, tavuk istemiyordum. Oy oy elmasları topla, elmasları topla. Ah ok, ok kraliçe okçu, kraliçe okçu süper oldu bu. Gelin bakalım dalalım gel. Gel. Topla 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 topla. Oy elmaslara bak, elmaslara bak. Şimdi burada mevzu var. Oy oy dala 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 dala.
thirty seconds left.
Gel kanka dalalım gel. Ücretsiz diyor. Hadi bana destansı bir şey var. Ya barbar verdi ya. Şuradan bir şey daha çıkar mı? Oy kral barbar. Gel. Gel fight. Hop topla elmasları, on dört saniye kaldı. Şu an birinciyiz. Çok güzel elmas topladık. Oy gebert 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 öldüm. Topla topla bunları.
Three, two, one.
Çok temiz oynadık var ya. Finish. Finish him. Kaç tane elmas topladık? yüz on dokuz. Güzel, temiz.
Spectacular win.
Totalde de üç yüz yirmi elmas. üç yüz on dokuz elmas. üç yüz yirmide yuvarlayalım. Sandığı açalım bakalım ne çıkacak. Hop. Hazır mısınız? Tıklıyorum. Hadi. Hop. Oo, beş tane domuz binicisi çıktı. Çok güzel. beş tane domuz binicisi. Bakayım domuz binicisinden kaç tane oldu? Kaç tane evrim geçirtebiliyoruz? Çok güzel. Oğlum bu arada bir şey diyeyim mi? Şaka gibi domuz binicisi yedi, üç tane daha otuz tane yok. yirmi altı tane daha bulursam e, bunu da üçüncü seviyeye evrimleştirebiliyorum. Bu çok güzel oldu. Çok tatlı oldu. Çok da iyi oldu. Şuradan şunları alalım. Toplayalım hemen. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik bu arada. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay.